Kim bu ya? Zil çalıyor. Çocuklar zil çalıyor. Zeynoş, Yusuf. Ben bakıyorum her seferinde. Aa, Zeynoş ile Yusuf'un dondurması. Zeynoş, Yusuf bakın baba size dondurma getirdi. Ay bir durun ya, bir durun. Ne oluyor size?
Ver ver.
Bir poşet dolusu dondurma. Wow!
Wow.
Ama hepsi sizin değil tabii ki de. Biz de yiyeceğiz.
Bu benim, bu benim, bu benim, bu benim, bu benim.
Bu benim, bu benim, bu benim. Benim hangisi?
Twister.
Aa bak Yusuf Arda Twister alsın yeter Yusuf Arda'ya.
Ya ben mor Twister.
Bana da bunu verir misiniz ya? Bu da benim olsun.
Evet.
Tamam mı? Ha, bu da babanızın olsun.
Başka top. Yani ben bize bırakırım çilek bırakmıyorsa.
Tamam hadi. Ya da ben Oreo seviyorum. Oreo mu verseniz bize?
Evet olur.
Verir misiniz Yusuf? Zeynoş sen verecek misin kendi dondurmandan? Ha, Zeynoş kararsız herhalde vermeyecek. Vermeyecek misin? Ha? Hayır vermiyor ya.
İnşallah bedava çıkar.
Sen hangisini açtın? Moru mu açtın?
Bunlardan bedava çıkabiliyormuş.
Mor Twister'ını açtı Yusuf. Zeynoş sen hangisini açacaksın anneciğim?
Ben de.
Sen de mor Twister açacaksın. Az yardımcı ol Zeynoş'a ya. O açamıyor.
Ver.
Aç hadi.
Ver. Şunun üzerine. Açıyorum.
Zeynoş, en çok hangisini seviyorsun?
Al açtım.
Bu.
Onu niye onu açmadın o zaman? <laughs> Çok ilginçsin.
Çöplerimizi çöpe atıyoruz.
Evet, çöplerimizi de çöp kutusuna atıyoruz. Aferin Yusuf Arda. Evet arkadaşlar. Hadi hoşça kalın.
Hoşça kal.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Like atmayı unutmayın. Zeynoş, bak burada ne var? Gerçek dondurma mı? Yoksa Ozmo Kornet dondurma mı?
Kornetto. Kornet doldurma.
Ozmo Kornet dondurma mı istiyorsun sen?
Hı hı.
Emin misin? Bak sonra ağlama. Çünkü sürekli ağlayıp duruyorsun abur cubur için.
<laughs> Bu ne?
Bak gerçek dondurmayı seçmedin. Tamam sen bilirsin. Tamam. Zeynoş, Yusuf bakın burada bir sürü dondurma var.
Evet.
Hangisini alalım?
Ben Adora alacağım.
Adora, o neydi? Bir saniye.
Anne bilmiyorum, çikolatalı bence.
Magnum gibi bir şey herhalde bu da.
Ben de çilekli.
Evet ama bu daha güzel.
Emin misin?
Anne ben de çilekli.
Sen neyi alacaksın Zeynoş?
Çilekli.
Çilekli yani şu mu? Sen de her şeyin çileklisini seviyorsun ya.
Hı hı.
Bu da Twister gibi bir şey herhalde.
Evet, eski Twister sizin zamanınızda var.
Twister mı? Herhalde BİM usulü bu.
Aha, Bim'in.
Normal diğer külah dondurmalar. Bak burada külah dondurmalar var.
Anne Maraş.
Şurada da varmış. Dur Maraş alalım.
Bak Maraş.
Maraş bakayım o. Nasıl?
Güzel.
Rengarenk. İnanmıyorum. Çöpümüzü alalım. Çöpümüzü alalım Zeynoş yerden.
Tamam.
Al anneciğim bak orada aferin Yusuf. Bak oraya çöp var. Orada çöp kutusu var, oraya at.
Başka varsa.
Heh. Ay be renkli misin Zeynoş'unki? Hadi.